Osman Bey uzun uğraşlar sonucu Bala Hatun'u kurtarmayı başardı ancak tehlike henüz bitmedi. Yeni bölümün son sahnesinde Sofia'nın Osman Bey ve Bala Hatun'un gözleri önünde Halime'yi gösterdiğini görüyoruz. Ancak burada büyük bir soru işareti var. Bu gizemli kız gerçekten Halime mi, yoksa Sofia yine sinsi bir oyun mu oynuyor? İşte açıklıyoruz. Sofia, Osman Bey'i hem psikolojik hem de stratejik olarak çökertmek için şimdiye kadarki en büyük oyununu sahneye koyuyor. Kaleden kaçarken Osman Bey ve Bala Hatun'un önüne peçeli bir kızı getirerek onun Halime olduğunu iddia ediyor. Ama gerçek çok farklı. Sofia'nın amacı belli. Osman Bey ve Bala Hatun'a derin bir acı yaşatmak. Ancak bu kız kesinlikle Halime değil. Sofia, Osman Bey'i zayıflatmak ve onun odak noktasını dağıtmak için sahte bir Halime hazırladı. Ancak burada unutulmaması gereken bir detay var. Sofia, Halime'yi kendi evladı gibi seviyor ve ona çok bağlı. Halime'yi Osman Bey'e kolay kolay teslim